Arkadaşları tanımıyorsundur zaten.
Yok, tanımıyorum.
İyi arkadaşlardır. Birini daha yeni tanıyorum da. Biriyle bayağıdır oynuyorum.
Evet, tanıdığı ben çok kötü bir oyuncuyum. Oynayamıyorum, o yüzden kusuruma bakmayın.
Merak etme, içinizin de
Evet, o...
Tanımadığı da benim.
içinizde en bot ben varım, merak etme.
Bak. Arkadaşlar ayrı ayrı mı atlayacağız? Niye bir birisi atlamıyor? Bir dakika, benim görevim var mı? Evet, beşte var, rica et diyor. Uçaktan atlama diyor bana. Ne, atlatmayı bana bir verin, geri size devredeyim. Olur mu öyle?
Sen bir iptal et o zaman, çağır.
Öyle olmuyor. Atlaman lazım.
Sen bir iptal et.
Atlaması lazım.
Hayır, iptal et.
Hı.
Ta- takibi iptal et, sonra davet et herkese.
Tamam. Şimdi
Davet et.
e, edemiyorum. Nasıl edeceğim?
Ya sen yapamam.
Edemiyorum.
Bak şimdi bak şöyle.
Heh.
Beni takip et hele.
Ediyorum. Ettim.
Tamam mı? Şimdi sen iptal et.
Atla atla abi atla, geldik.
He.
Georgopol'a geldik abi.
Yok, geldik artık, geldik. O bitti.
Heh.
Atla atla.
Aman be, aman aman.
Nereye gideceğiz ki?
Onu başta.
O gidiyor daha.
Bilmiyorum ki, atla artık bir yere fark etmez ya.
O gidiyor daha, dur hele.
Benim için hiç fark etmez.
Onu nasıl yapacağım biliyor musun?
Seni geberteceğim.
Uçağa ilk bindiğinde atlamayı iptal edeceksin.
Seni geberteceğim.
Ondan sonra davet edeceksin.
Şurada bir buggy var.
Ben bilmiyorum.
Boş ver abi buggy'yi, gel. Loot yapak.
Bir buggy de burada var.
Narkoz, bu arkadaşı oyundan mı tanıyoruz? Öyle diye düşünüyorum. Senin arkadaşın değil diye düşünüyorum.
Yok be, demin eşleşmeden geldi ya. Ondan sonra takıldık işte birlikte.
Hı. Evet.
Niye? İyi işte, ne güzel. En azından temiz bir arkadaş. Eşleşmeden denk gelen böyle olmuyor kolay kolay.
Evet, evet. Evet. Kansız insan çok.
otuz beş level istek atmıştım sana, ancak kabul etmiştin, hatırlıyor musun?
Kan olmayan. He. <laughs> Ay, ne yapayım ya, öyle biliyorsun.
Yani ha, haklısın, düzgün insanlar gelmiyor. Bir şey demedim yani ona.
Ben de nadir.
İyi bir insan buldum mu devam edeceğim.
Çok nadir. Nadir bende. Ben de hep bayanlar ekli. Bir iki tane, hatta kardeşim bile diyebileceğim biri var. Adı Yusuf, çok efendi.
Silah bulan var mı fazladan Allah aşkına ya, ben bir şeyle dolaşıyorum.
Gel yanıma.
Niye de dolaşamıyorum?
Arkanı dön. Geri gel. Gel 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 gel. Al bunu al.
Siz,
Thanks.
siz
Elma da vereyim sana.
Abi
beni bırakıp gittiniz ya.
Yok.
Al.
abi bana gelebilir misin?
Şarjör marjör.
Bagileri alalım.
Allah'ım kardeşim. İki numara nerede? Şeyde.
Bana da adam geliyor.
Minamar'da.
Bana, bana da adam geliyor. Bot mudur, gerçek midir bilmiyorum.
Gel abi alalım hemen onu da.
Ben şu buggy'ye gidiyorum.
Şu ne şu yerde duran?
Buyur abi.
Watch out!
Vallahi bilmiyorum ki abi o ne.
Fotoğraf çekim. Fotoğraf çekiyorum, fotoğraf. Çekilme.
Abi gel gel. Dörtlü araç buldum gel abi.
Gel boş ver, çekmiyorum.
Bak.
Bayanı al gel.
Selfie yaparız en son ya.
Bot var, bot. Alalım şu.
Adam var.
Alalım şu botu.
Bak hemen önümüzde.
Tamam.
Kızım. E hadi.
Ay.
Bir saniye silahını alayım.
Al al buradayım ben.
Aldın mı?
O birine sıkıyordu zaten ya.
Allah Allah. Biz, abi size sıkıyordu ya.
Bilmiyorum, baş, başkası olabilir.
Bak.
Efendim.
Ya başka bot da olabilir.
Kiti miti var, alacaksanız alın.
Ne aldın, neyi var?
Silahını aldım ki.
Aldım geri. İyi yaptım.
Bizim iki numara nerede?
O hovardalık yapıyor.
İki numara bu. İki numara ne yapsın? Tek başına burada takılıyor. Garip garip. Atlamayı beceremedi.
E, garip garip.
E para sandığını
Şey olmaz ya.
Atlamayı beceremedi.
bulmuşsundur orada. Para sandığını bulamadın mı?
Yok aşkım bulamadım.
Dur ben dur ben buluvereyim.
Bulamadım kanka.
Buralara girmişler.
Valla Turan'ın arkadaşı olduğu ne kadar belli ha.
Abi bizimki burada loot yapıyor bir saatten beri.
Hiçbir şey almamış ki loot yapıyor da.
Alamaz ki. Bilmiyor çünkü.
Niye?
Oynamayı bilmiyor.
Aldım belki de.
Daha yeni başlamış.
He.
Yok, para sandığı yok.
İdare et.
Ben oynamayı bilmiyorum. O yüzden. Almazsın da bilmiyorum.
Abi çok kötü lootumuz var ya.
Çok ölümlerden kurtarın.
Hiçbir şey yok ki.
Nasıl? Burada bir sürü mermi var ya.
Hemen attım.
Ne mermisi?
Bir sürü mermi var bak burada da.
Ne mermisi var hani?
Ne mermisi var?
beş elli altı var mı?
beş elli altı var, dört var. Var tabii, bende var.
Var.
Hani?
Para yok, para yok.
Bendekini verme. Yukarıda var. Yukarıda var. Al, al, al senin olsun, al, al.
<laughs> Niye dövüyor?
Tamam neyse yeter.
Hadi çıkalım abi ya.
Baya baya dövdüm, mermi verdi bana.
Sana mermiyi verince başka silah almak zorunda kaldım.
Geliyorum.
Ne yapıyorum ben ya? Niye girdim buraya? Hadi ya.
Dayak yedim, mermilerimi bıraktım, başka silah aldım. Ne yapayım yani?
Gel sana bir yere götüreceğim gel. Geldi.
Dur dur dur, bot var, bot var, bot var.
Lan şerefsiz bomba atmış.
Lan bomba attı. Bu nasıl bot lan?
Bot dediği Türk çıkıyor.
Botlara botlara e, şeyleri isimlerini veriyorlar, farkında mısınız?
Adına bak hele.
Ban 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 yiyen adamların isimlerini veriyorlar.
Lan.
Onu ben alayım, onu ben alayım, onu ben alayım. Ulan adam alamadım sayın insan ha. Helal olsun, ne diyeyim. Çingen Mahallesi.
Ben de almadım. Bir tane leşim var tek.
Benim de bir tane.
Ya hepsini sen aldın.
De haydi.
Hedefim adam almak. Ha, adamlar aldı gidelim hadi. Bir dakika me- silah alacağım. Dur, ne alacağım ben?
Tüh. Aa ben ben adamların silahını almadım ki.
Hatırlamıyorum.
Adam.
Canını aldı.
<laughs> O dediğin doğru işte.
Ne güzel güldün kız.
Gülmeyeyim mi Ayşegül?
Bizim arkamızda drop mu vardı?
Enişte eniş, eniştem nerede?
İşe gidiyor.
Ya binsene.
Şi, şimdi onunla oynadık, çıktı.
Bilmiyorum ben.
Hazırlanıyor, işe gidecek. Sen çağırdın.
Hmm.
Uçak gidiyor, drop'u attı.
Görmedik ki.
Arka tarafa. Arka tarafta bir yerde. Sağınıza solunuza bakın arkadaşlar. Ben bakıyorum.
Ta, tam önümüzde abi. Şu kısımda bir yerde.
Ay.
Nerede bu? Abi dur.
Bunlar aracı ne yapıyor?
At at aşağı at. Bir şey olmaz. Buggy geldi.
Adamlar geldi.
Hani kaç tane adam geldi?
Arabaya sıkmayın da ölmeyek.
İki adam geldi.
İki numara sakat vallahi, arabaya mı arabaya sıkıyor hiç acımıyor.
O değil, drop nereye düştü?
İyi, bir tane adam.
Ha drop burada.
Watch out!
O arabanın içine kalsana bir. Ben arabanın içi, arabanın içine...
Ben mi?
Aha nereye gitti la araba?
<laughs> Araba kayboldu. Gel. <laughs> Arabaya gidiyordum, araba kayboldu. Tamam. Bu mu yani planın?
<laughs> O da güzel bir plandı biliyor musun?
Arabanın içinde beni bırakıp geri kaçmak.
<laughs> Evet, o da güzel bir plandı.
Ay.
Bence on num-
Ben arkadaşlara yapıyorum.
Bence on numaraydı.
Yaptığını. Arabayı sürüyorum biliyor musun?
Arka, arka.
Hepsini bırakıyorum. Geldiler.
Drop'un dumanına geldiler. Dur.
İki numara gitme bak, adam dolu ora. Hayret vurdu. Ben bir ağlayayım şu köşede.
Al kur. Kurtardım arabanı, al.
Neden öyle?
Birisi de arabam da arabam, arabam da arabam diyordu.
Neden öyle diyorsun?
Al.
Kim o?
Arabam diyen. Kurtarıverdim arabanı.
Ben, benim arabam değil o. Üç numaranın arabası o. İki numaraya verseniz de olur yani.
Aman abi aman aman.
Awesome.
Aman gözünüzü seveyim.
Hadi bakalım, şoför koltuğunda ben varım. Kim isterse oraya gider.
Dört numara ne buldun?
Hadi güle güle aşkım. Hayırlı işler Allah. <laughs> Hayır Allah.
Para kazan da bol bol para yatır.
Allah kolaylık versin. Hadi bay bay.
Abi yeni drop bu tarafa düştü yine ha.
Bin hadi.
Bu tarafa düştü.
Watch out!
Geli geli bekle. La basma şu kornaya.
Ya koştur. Koştur. Ara, niye koşturtuyorsun?
Vallahi iki numara.
Arabayı durdursana.
Kulaklarımda kulaklık var.
Durdurdu.
Nereye düştü drop? Bana onu söyle.
Sağ sağ.
Konya yolunda, Konya.
Deminki yere deminki.
Konya yolunda.
Abi öyle deme, bu bizi balta girmemiş ormanlara götürür öyle. Drop gitti, unuttuk. Unut drop'u, bulamazsın artık.
Işığı
Bırak drop'u ya.
Devam et, adam bulalım.
çıkar şimdi bir yerden ya.
Arkada arkada öbür taraftaydı o. Yo adam geliyordu ya. Başka bir amacım yok. Dropluk bir iş de yok.
Açılmış kapılar.
Paraları verin de fişek alalım, adam var.
Adam var, adam var.
Adam mı var?
Adam var, adam var.
Adam var.
İki kişi var.
Ka-
Çok felaket kastı. Çok felaket kastı. Kastı. Elim kastı. Para. Oo. Muhteşem adam geliyor.
Nerede?
Gitti gitti karşı evlere gitti.
Arkada duruyor.
Kar.
Gitmedi, burada.
Duruyor mu?
Aynen burada. Arkada da adam var, burada da var.
Güm.
Ya.
Awesome.
Çok özür dilerim. Siz beni yalnız bırakıp gittiniz.
Arkada da var adam. İki numaranın orada.
Benim benim or adamları adamları aldım ben, hallettim.
Hallettin mi? İyi.
Altı adamım oldu. Altı. Altıcık adamım var.
Buggy.
Ay!
Bombayı kim attı?
Ben nasıl öldüm? Ben nasıl düştüm?
Adamlar geliyor. Adamlar geliyor. Adamlar geliyor. Arkadaş ben sizi savaşın içine nasıl soktum ya?
Help! Help!
Ya nasıl ölmüyor?
Watch out!
Abi burada.
Oha!
Watch out!
Bizi vuruyor, bizi vuruyor. Bakın.
Şuraya, şuraya adam
Kimse
Watch out!
kaldırıyor.
adamı kurtar. Adamı kaldırmaya gidelim.
Canım azdı. Ben görmedin mi sen?
Üç numara ben sana geliyorum ama adam var.
Gel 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 gel. Ben onun da canını alacağım şimdi. Aptallık bende. Dürbünü açmadım. Sıktım. Bir şarjör yedi düşmedi. Lan yeter.
Can bas, can bas, can bas.
Marked a location.
Help! Help! Help!
Dikkat.
Help me! Help me!
Help!
Help me değil, bana gel. Üç numara bana gel. Önümde adam var. Önümde adam var.
Someone has been here.
Onu öldür. Ha, onu bay öldür gebert. Beni kaldı.
Gel. Çok nalet bir yerde kaldık ya.
Buradan gitmenin sırası geldi. Arkadaş şuraya girelim.
Attack the mark.
Hemen oraya girelim. Hemen oraya girelim.
Sessiz sessiz sessiz.
Adamlar bizi uğraşsın. Bravo. Arkadaşlar özür dileriz.
Diğer şerefsiz nerede sizi vuran?
Onu hiç bilmiyorum.
Sağındaki evin arkasındaydı o adam.
Burada mı?
Onu aldım ben. Onu aldım.
Nasıl aldın onu? Yaşıyordu.
Öldü mü o?
O yaşıyordu orada.
Aldım ben.
<clears throat> Ay.
Kanka ne yapalım? Bir bana yönetici ol.
Gel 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 gel.
altmış lira param var.
Çabuk çabuk gel.
Benim bu binmede bir sorunum var. Kaskım iyi, yeleğim kötü. Buraya inersek bilmiyorum. Kastı.
Allah.
A V M ver. Al. Al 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 al. Bana şey bırak. Bidon mermisi bırak.
Bıraktık. Çabuk olman lazım ama çıkmamız lazım buradan.
Ben bindim, sen bin. Bak on adam var. İkide bir. Bizim bir yere düşmemiz gerekiyor artık.
Adam var sağ tarafında.
Kanka kaşınıyorsun ama ya. Vallahi kaşınıyorsun kanka da pusuyorsun ya.
Ki bir eksiniz, bir ihtiyacınız olursa o vakit bana gelirsin. Gayrı, gayrı sizler bizim misafirlerimizsiniz. Eğer gelirseniz biz de merak ederiz. Osman Bey, misafir dersiniz. Burada üstünü basın. Neden bana sordunuz? Dersiniz sana. Gayri misafir değil, kalıcı olmak istiyoruz. Sarayımızın altında.
Of of.
Alana yakınız, ne yapalım? Onlar birbirlerini yesinler mi ya?
Bekle- bekleyeceğiz, bekleyeceğiz. Sıralamaya girmezsek bir numara çok kötü eksi yer.
Yemez. yirmilerde ölmedi mi?
Bilmiyorum. Hiç sayıya fark etmedim valla.
Kaçta öldün ne? Narkoz. Narkoz.
otuz bir tane adam vardı.
Hmm, o zaman yersin ya, az yersin ama.
Sen de yiyeceksen beraber yerim, yoksa yemem.
Bana bak şey üç numara. Onlar bize gelecekler bak.
Efendim.
Attack the mark.
Sen yönünü bu yana dön. O duvarda kal. Bomba atarsalar da yine birbirimizi kurtarma imkanımız olur.
Hı.
Ben de böyle diyeceğim
Tabii tabii aynen öyle yapalım.
Tamam ben kıbleye döndüm.
ama karşıdan.
Tamam ben yönümü kıbleye döndüm.
Ama bak.
Şu an secde ediyorum.
Attack the mark.
Ay.
Buradan beni alabilir. Ama ona görünmemek için şunu yapmam gerekiyor.
Ondan sonra iki elham bir Fatiha okuyun. O iş tamam.
Hiç belli olmaz.
Görmemesi için. Yani.
İki numara elbiseni değiştir. Mine tek yemişsin, iyi gözükmüyor böyle.
Sana ne?
Ya o düşmanı baştan çıkarıyor, biz vuruyoruz işte.
Sana ne? Bakma o zaman git.
Sen ne karışıyorsun? Sen dans et orada.
Düşmanı baştan çıkarıyorsa iyi.
<laughs> Ama nasıl soktum sizi düşmanın içine? Ay Allah'ım ya. Ama siz çıkamadınız ya.
Helal olsun.
Bot halimle ben çıktım da.
Çünkü sen geride dururken biz adamlarla karşı karşıya yaptık, çatışıyorduk.
Valla bir anda her yerden geldiler. O arka taraftaki şerefsiz çok kötü pusmuş. O sizi direkt çekti.
Sıkıntı yok abi.
Sıralamaya girelim mi?
Aha ben de burada pus. Beni kimse göremez burada. Bak ben burayı
Attack the mark.
Bakayım hele.
görebiliyorum.
Ye, hiç kimse göremez seni. Orman gibi bir yerdesin. Sen ağaçta falan var.
Hı hı.
Bir alanı verse. Abi bekliyorlar ya, baksana.
Alan buralarda bir yerde.
Bekliyorlar ya, birbirlerine de girmiyorlar.
Anasını satayım. Telefon durmaz ki. He, dur bakalım. Hasan Bey bizi arıyor.
İkisi gitti hadi ikisi gitti.
Bir dakika.
Efendim?
<laughs> İkisi.
Efendim? Kim o?
Bak bu Exonic midir nedir o var ya.
Tansu da öldü bir. Ama uyuyordu abi. Hı hı. Tamam abi ben söylerim. Kalkınca söylerim onu. Tamam abi. Tamam. Hadi görüşürüz. Bir dakika geldim.
Çok güzel zamanda telefonun çaldı biliyor musun? Adam çatışıyordu. Gider vurulduk.
Ya çatışsın onlar birbirlerine yesinler. Biz son adamlara hedefleyeceğiz.
Ya oyun.
Kulaklığımın şarjı bitti. Allah kahretme. Bir dakika. No.
Topuklu mu var senin ayağında?
No no no.
Kimin?
Senin.
Bakayım.
<laughs>
Yo.
Topuklu sesi geliyor.
Bir de bakayım diyorum ya.
Allah belanı vermeye mi?
<laughs> Ya ama kulaklıkla o kadar net geliyor ki topuklu sesi geliyor.
Bir de tık tık ediyor bak. Ya biz burada ne yapıyoruz?
Hele şu, hele şu Ayşegül'ün yanına git de bir karşısında dur.
Ne yapıyoruz?
Ben Ayşegül'ün bakış açısından görüyorum ayağındaki topuklu.
O belanı. Aa.
Belki Ayşegül'ün ayağından geliyordur top.
Selam söyle.
Hop.
Adam size sıktı.
Dayanışko'ya saatlik yapıyorum.
Bir dakika sus, bir dakika sus, bir dakika çekil şuradan. Allah'ım beni çıldırtıyor bu kız ya Rabbi ya Resul. Kızım tepeme tepeme gelme.
Öpüyorum ya. Öpeceğim be.
Anam dörde iki mi kaldık?
Oh.
Ya bir dur.
Oh.
Onlar da bizi alacaklar bak sana söyleyeyim. Beni alacaklar sonra seni alacaklar.
Narkoz öldü mü?
Ya ağzını bayıra aç ya.
İyi ki ölmüş o.
<laughs> Götünü, ağzını hayıra götünü bayıra derim.
Na Narkoz iyi ki ölmüş anne.
Ya bir sus.
İnşallah bütün ellerde ölür.
Ya bir sus diyorum lütfen.
Son
Defend the mark.
Adam İşaretlediğim yerdeydin adam.
Narkoz inşallah her yer ölürsün. doksan kişi yetmiş kişi falan.
Allah cezanı vermeye dursaydın adamı alacaktık.
Nerede adam?
İnşallah bütün eller ölürsün.
O deminki geçtiğimiz yerde. Aa burada.
E şimdi mi söylüyorsun bunu?
Ee, ne zaman söyledim? Tutuyor buralarda.
Narkoz inşallah.
Aa ya.
Aha gördüm.
Lan dur dur.
Vur vur vur.
E sık artık bir zahmet.
Vur vur vur.
Yok ki.
Oo. Eline bomba almışım bekliyor.
Lan dur.
Adam kalktı geliyor sana doğru.
Kör olsun bu düşmanın gözü sana vuramadı daha.
<laughs>
Vallahi billahi ilk kurban ben oluyorum ya. Adama sıkıyorum, kayanın
Bak bak adam yatıyor.
A-
arkasından izliyor ya.
Da sıksana, adam sağda yatıyor önünde. Aha sık ona. Bu kadar ya.
Tamam tamam öldü.
Tamam tamam bitti.
Yeter yeter leş. Adamın leşine saygın olsun.
Ya dört numara
Narkoz.
Ya bir dur.
bu arkadaşı sen ne zamandır tanıyorsun?
Kim?
Narkoz abi her el ölürsün inşallah.
Ya bir sus.
Her el ölürsün.
Gel seninle oynayak gel. Anam beceremiyor gel. Biz öldük ki annen yaşasın diye.
Sus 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 sus. Sus.
Annesi kahrol düşman al sana bombe diyor.
<laughs>
<laughs>
Ay.
İntikamını aldım ama.
Alsan ne olacak? Üçe karşı birsin şimdi.
Ama intikamını aldım.
Adamı kurtarsaydın adam
Ne yapayım kanka?
adam
Ay, ne yapayım kanka? Ne yapayım yani? Telefon çalıyor bir yandan.
eline bombayı değil taramalıyı alacaktın orada. Yanlış yaptın.
Silah, silahımın biri iyi değildi o yüzden. Öbür günde de mermi kalmadıydım. Aa bunda.
Düşmanlar gelip bir de bunu tavalar mı? Ne gülerim şimdi ha.
Gülme gülme.
Bak sen o zaman.
Gülme lütfen lütfen.
Aha alana düşüyorlar.
O A V M var. Ne yapsam?
A V M benimdi ya. O gariban sandı. Hani düşmana bomba yerine mermi ataydın.
He, adamlar e, alana düştü alana.
Ya.
Bir kişiye ka- karşı ki- hadi bir kişi kaldı.
Bak alan dışına dönüyor ya. Alana gitsene.
Sus sus. Sakin sakin sakin.
Yat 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 yat.
Yat yat yat.
Oha biri on yedi kilo zincir almış. Oha biri de yirmi üç kilo zincir
Kız
Bak şimdi.
almış.
yat yat, adam önünde.
Aa adam önde yat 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 yere yat.
Aha önünde. Önünde.
Sıkma sıkma yat yere. Aa.
Hopluyor daha beni
Şunu vurun lan tavadan
Tam öldü öldü.
beni görmedin diye.
gerçekten.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Tamam orada kal. Bırak çıksın ortaya.
Aferin kız.
Hiçbiriniz konuşmayın.
Awesome. We're the best. We're number one.
Yavrum beni sakin bırakın diyorum. Ben heyecanlanıyorum diyorum. Anlamıyor musunuz?
Kırmızı kulübünü al da ben telefondan gideyim. Anne ben ya.
Sus. Sus. Bağır, bağır biraz daha bağır.
Allah.
Muhammed'in
İçinde ben de yanarım.
onun.
Oha on kill.
Çok iyi puan aldım ya. Felaket. Ses ses berkam.
Ee, az puan aldım. Az bu.
Kaç verdi?
Bana elli puan veriyordu oynadığım alınca.
otuz beş verdi.
Bana elli puan veriyordu.
Sen kademen düşüktü, sen o kadar puan veriyorsun.
Yo. Hmm.